Haydi gelin hep beraber devre kartımızı yani Arduino'yu tanıyalım. Kısaca nelerden bahsedeceğiz? Arduino nedir? Arduino'nun türleri, Arduino ile neler yapılabilir? Ve Arduino Uno'da portlara beraberce bakacağız. Arduino nedir? Arduino kolay bir şekilde çevresiyle etkileşime girebilen sistemler tasarlayabileceğimiz, hem acemi hem de ileri düzeydeki elektronik meraklılarına hitap eden, kolayca programlanabilen ve üzerine elektronik devre kurulabilen açık kaynak kodlu bir geliştirme platformudur. Arduino Uno'da Atmega 328P adında bir mikro denetleyici çip vardır. İşte bu çip sayesinde biz o devre kartını kodlayabiliyoruz. Kodlarımızı, programlarımızı yükleyebiliyoruz. Arduino'nun birçok türü vardır. Bu yapacağımız projelere göre hangi türünü kullanacağımız değişebilir. Arduino Uno temel projelerde yeterlilik sağlar. Daha büyük projelerde Arduino Mega'yı kullanabiliriz. Çok daha küçük projelerde Arduino Mini'yi kullanabiliriz. Daha birçok Arduino çeşidi vardır. Bunların hepsi projenin türüne göre gerekli yerde kullanılabilir. Peki Arduino ile neler yapabiliriz? Nereye bakarsanız bakın elektronik bir devre ile karşılaşabiliriz. Örneğin cep telefonları, aracınızın emisyon sistemini kontrol eden bilgisayar, oyun konsollarımız, elektrikli mutfak aletleri. Bunların hepsi elektronik devrelerle doludur. Bu elimizde tuttuğumuz dost canlısı mavi kartta masaüstü bilgisayarlarınızın ve laptoplarınızın çocuğu gibi taşınabilir küçük bir bilgisayar olarak düşünebiliriz. Arduino kütüphaneleri ile mikro denetleyicileri kolaylıkla programlayabilirsiniz. Burada mikro denetleyici bir çip devre elemanıdır. Analog ve dijital girişleri sayesinde analog ve dijital verileri işleyebilir ve sensörlerden gelen birçok sensörle çalışacağız. Bu verileri kullanarak dış dünya ile çıktılar üretebiliriz. Bu dış dünyaya ürettiği çıktılar ses, ışık, hareket gibi çıktılar olabilir. Arduino Uno en yaygın kullanılan Arduino kartıdır. Uno İtalyanca'da bir demektir. 14 dijital giriş sıfırdan başlar 13'e kadar. Bunların 6 tanesi PWM çıkışıdır. 6 tane analog girişe A0'dan başlayıp A5'e kadar olan, bir 16 MHz kristal osilatöre, bir USB bağlantısına, bir güç girişine, bir ICSP başlığına ve bir tane de reset düğmesine sahiptir. Bu portları daha yakından inceleyeceğiz. Şimdilik bu videoda anlatacaklarım bu kadar.